Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Asgari ücret şu anda yani açlık sınırının yirmi bin liranın üzerinde olduğu bir ülkede minimum minimum on bin liranın üzerinde olması lazım ki e, bu alınan maaşlar da e, dolar kuruna ya da euro kuruna endekslenmeli diye düşünüyorum. Şu anki e, asgari ücret hiç kimseye yeterli değil.
En az sekiz.
En az sekiz.
Evet.
Neden?
Enflasyon, market fiyatları abi. E, Bir sütün kilosu kırk milyona yakın. Süt ya süt, bir kilo. Süt.
Vallahi reis işareti verdi. sekizi geçecek galiba.
Bu zamlara göre en azında en azında bir sekiz on küsur olması gerekir. Çünkü zamlar çok yani.
Evet.
Aşırı yani.
Asgari ücret bu ülkede yirmi bin lirada olsa gene yetmez. Neticede şu, adam bir veriyor, üç koyuyor. Bak şimdi on bin lira yapacaklarını söylüyorlar ya da sekiz bin beş yüz on bin lira diyelim. Temel üretim gıdalarını var ya, üç misli koyacak. Ne olacak? Asgari ücret gene mağdur olacak. Yani asgari ücreti ismi olacak, kendi olmayacak parasal olarak. Anlıyor musun? Mesele de bu. Onlar boş şey. Onlara kimse artık inanmıyor kardeşim. Yani gerçekten halkın sıkıntılarını tepedeki insanlar göremiyor. Hani yasaklar, yoksulluk bilmem üç yayından başlıyor. Hani hani bir gerçeği, hani nerede? Tamam iki dönem gerçekten e, insanları mutlu edecek şeyler yaptılar. Ama gerisi yok.
Bugünün şartlarında bir kiranın en ucuz altı bin lira olduğunu düşünürsek, iki çocuklu bir ailenin çocuklarını servise verdiğinde kabul edersek, sadece bununla beraber zaten on iki bin lira kafadan gitti. Bu insanların giyimleri, kuşamları, temel ihtiyaçları var, yemekleri, gıdaları var. Ben bugün emekli bir insanım. Markete gittiğimde tek başımayım. Ben bile alırken düşünüyorum, bir şeyler alırken düşünüyorum. Çok çocuklu insanlar evlerine maalesef meyve götüremiyorlar. Götüremiyorlar. Çok acı. O çocuklar gıdasız büyüyor. O çocukların gelişimi, zihin, zihinsel gelişimlerini siz tasavvur edin.
Asgari ücret şu koşullara bakılırsa on bin aşağısında olmamalı. Çünkü her şeye zam gelmiş. Ekmek de yani beş lira olmuş. E yarın bir gün o on liraya çıkacak. Şaşmam yani. E, bu gidişle yani böyle giderse e, geçim çok zor. Çok zor yani. Hırsızlık yapanlar e, artık suçlu olarak görmeyeceğim. Çünkü neden? Artık geçim çok zor. Millet artık ne yapacağını şaşırdı.
Asgari e, şu anda geçim yok. İnsanlar çok zor durumda. Biz insanların içinde dolaşıyoruz, konuşuyoruz. Yani e, dediğim gibi ağır sanayi olacak, fabrikalaşma olacak. Fabrikalar kapatıldıkça insanlar zorlaşıyor. Dışarıdan alınmayacak. Hep dışarıya bağımlı olalım diye nohut da dışarıdan. Buğday Türkiye birincisi, ikincisiyken şimdi alır olduk. Böyle bir şey olamaz. Bizim ruhumuz bunu kabul etmiyor. Biz öyle bir asil ne ecdadın torunlarıyız ki biz veren olacaktık. İhracat, ihra, ithalat. Biz niye oradan alacağız? Biz vereceğiz. Gençler işsiz, gençler sıkıntıda. Biz ağır sanayi kuracağız, fabrikalaşacağız.
Gençler gezmeyecek. Tüketim tüketim. Hayır kardeşim, üretim olacak. Üretim olacak ki insanlar e, katil olmasın, terörist olmasın, iş sahibi olması için teşvik olacak. Buyur, anne olarak söyleyeyim.
Asgari ücret Türkiye ortalamasına göre yoksulluk sınırı, yani yirmi bin lira civarında olması gerekir ki insan onuruna yaraşır bir yaşam olsun.
Asgari maaş bugün on beş yirmi bin lira civarında olması lazım en az.
Neden?
Neden? Çünkü vatanımızda, dağda, bayırda e, e, vatanımızı koruyor. P K K ile savaşıyorlar. Yani onlara o maaşlar bile azdır aslında o evlatlarımız için. Yani daha da fazla olması bile gerekir yani benim kanımca. Ha benim emekli maaşımı kıssın onlara versin. Onu da samimi olarak söylüyorum.
Eyvallah. Eyvallah.